Ozon tedavisi nasıl yapılır diye sürekli sorular almaktayız. Biraz önce de gördüğünüz gibi ozon tedavisi sizden 100 cc yani yarım şişe kan alınıyor. O kanın içine doktorun belirlediği oranda ozon gazı veriliyor ve aynı kan çalkalanarak size geri iade ediliyor. Yani yaklaşık yarım saat 40 dakika süren bir işlem. Bu işlemin sonucunda ben polen alerjisi için alıyorum şu anda. Özellikle bu aylarda, Mayıs aylarında çok yoğun bir polen olduğu için sürekli gözlerim kaşınırdı, hapşırırdım, işte sürekli burnum kaşınırdı, gözlerim sulanırdı ama şu anda gördüğünüz gibi gayet rahatım. Ozonumu da aldıktan sonra daha da rahatlıyorum açıkçası. Hapşırıklarım olmuyor ve polen alerjisi için birebir gelen bir tedavi yöntemi ozon tedavisi. Nedir, nasıl bir tedavi yöntemi ya da neden iyi geliyor diye sorulduğunda ise gördüğünüz gibi kanındaki oksijen miktarı arttığı için dolayısıyla bağışıklık sistemi güçleniyor. Güçlendiği için de polenlere karşı alerjim de aynı zamanda yok olmuş oluyor. Birçok hastalığın şifası, size diğer videolarımda bahsettiğim gibi birçok hastalık için de özellikle hastalanmamak için, sadece hastalık için değil, sağlık için de ozon tedavisi almanızı tavsiye ederiz.